Herkese selamlar arkadaşlarım. Bugün sizlerle yumuşacık, tadına doyamayacağınız katmer poğaça tarifi paylaşacağım. Hemen buyurun tarif detaylarına geçelim. Ben hızlıca tarif detaylarına geçerken siz de videoma birer beğeni bırakmayı unutmayın lütfen. Öncelikle yoğurma kabımıza yedi su bardağı un aldıktan hemen sonra ortasını birazcık açalım. Açtığımız kısma dört çorba kaşığı dolu dolu toz şeker ve bir buçuk tatlı kaşığı da tuz ekleyelim. Ve hemen ardından bir ayrı kapta ısıttığımız bir su bardağı süt ve bir su bardağı suyu da orta kısmına boşaltalım. Hemen ılık sütümüzün üzerine bir pakette instant maya ekleyelim. Mayamızın ılık sütle birleşmesi ve toz şekerle birleşmesi daha hızlı bir şekilde aktifleşmesini sağlayacaktır. Devamında bir su bardağı da sıvı yağ ekledim gördüğünüz üzere. Bir tane de yumurtaya ihtiyacımız olacak. Sarısını ayırdım üzerine sürmek için. Akını da hamurumuzun içerisine aldıktan sonra yoğurma işlemine geçelim. Unu her zamanki gibi temkinli kullanmakta fayda var. Ben yedi su bardağı kullandım. Ekstra sonrasında bir yarım su bardağı daha ilave ettim ancak yine sizler dediğim gibi temkinli kullanın. yedi su bardağı yetebilir bu verdiğim ölçülere göre. Size neden yedi su bardağı yetmedi diyorsanız eğer de aklınızda şüphe kalmasın diye bu kısmı da açıklayayım. Ben yumurtayı büyük boy tercih ettim. Oldukça büyük çift sarılı bir yumurtaydı. Bu yüzden yarım su bardağı daha un aldı. Güzelce hamurumuzu yoğuralım. Ele yapışır kıvamda yumuşak bir hamur elde etmemiz gerekiyor. Şimdi hemen daha detaylı göstereceğim sizlere. Gördüğünüz kıvamda olmasını istiyoruz arkadaşlar. Yumuşak, ele yapışır bir kıvamda, gayet güzel, gördüğünüz gibi kendisini topladı. Şimdi üzerine bir parçacık sıvı yağ gezdirelim ve sürelim. Daha sonrasında kapağını kapatarak oda ısısında mayalanmaya bırakalım. Üzerini de ince bir sofra beziyle örterek mayalanmaya bırakalım. Toplamda bir saat mayalanması yeterli olacaktır. Hemen tarifimize mayalanmış hamurumuzla devam edelim buyurun. Hamurumuz gayet başarılı bir şekilde mayalandı. Ben de diğer yanda o sırada peynirli iç harcını hazırladım. Beyaz peynir ve köy peynirini karıştırarak bir e, tutam maydanoz kıydım ve pul biberle karıştırdım arkadaşlar. İç harcını dilediğiniz malzeme tercih edebilirsiniz. Sadece kaşar da kullanabilirsiniz ya da lor kullanabilirsiniz. Patatesli veya kıymalı olarak da tercih edebilirsiniz elbette.
Şimdi artık şekillendirme aşamasına geçebiliriz. Hamurumuzu iki eşit parçaya ayırdıktan sonra ilk parçasını alalım ve diğerini kapağını kapatarak kaldıralım. İlk parçamızı beze haline getirelim. Şöyle güzelce toparlayalım ve daha sonrasında açmaya başlayalım. Yağlı bir hamur olduğu için gayet kolay bir şekilde de açılacaktır. Asla un kullanmıyoruz bu aşamada. Bir merdane yardımıyla eşit büyüklükte güzelce yuvarlak olacak şekilde hamurumuzu açalım. Her tarafı eşit olacak şekilde gayet güzel bir şekilde gördüğünüz gibi açtım. Şimdi artık bir pizza bıçağı yardımıyla dilimlere ayıracağım. Poğaçalarınızı yapmak istediğiniz büyüklüğe göre dilimlere ayırabilirsiniz hamurunuzu. Öncelikle ben bu şekilde dört eşit, daha sonrasında sekiz eşit parçaya ayırdım. Ve bu kadarı bana yine büyük olacağı için tekrardan her bir böldüğüm parçayı tekrar ikiye böldüm. Yani toplamda on altı tane dilim çıkmış oldu arkadaşlar. Dilimlere ayırdıktan sonra peynirli harcımızı yerleştirmekle devam edelim buyurun. Ve şimdi peynirli harcımızdan çok fazla olmayacak şekilde şöyle birer tatlı kaşığına yakın hamurumuzun geniş kısmına yerleştirelim. Peynirleri eşit oranda yerleştirdiğimize göre artık sarma işlemiyle devam edebiliriz. Sararken öncelikle bu şekilde kalın kısmından başlayarak hamurumuzu birazcık çeke çeke saralım arkadaşlar. Zaten hamurumuz o kadar güzel yumuşacık ve yapışmaz bir kıvamda ki gayet başarılı bir şekilde saracaksınız.
Nasıl sardığımı daha detaylı görmeniz için, e, çekmeye çalıştım ben de elimden geldiğince. Tamamen poğaçalarımızı şekillendirdikten sonra fırın tepsimize dizelim. Tabanına yağlı kağıt sermiş olduğumuz fırın tepsisine poğaçalarımızı dizelim. Biz de bu arada fırınımızı yüz seksen derece fanlı alt üst ayarda ayarlayalım. E, hamurumuz bitinceye kadar diğer bezemizi de aynı şekilde şekillendirmekle tarifimize devam edelim. Diğer hamuru da aynı şekilde açtım gördüğünüz gibi yine aynı şekilde dilimlere ayırıp peynirli, e, harcımı da yerleştirdim. Çeke çeke hamurumu bir güzel kruvasan tadında sardıktan sonra yine aynı şekilde fırın tepsime dizdim. Hemen tarifime poğaçalarımın bitmiş aşamasıyla devam ediyorum. Poğaçalarımızın tamamını hazırladık. Şimdi fırına göndermeden önce üzerine yumurta sarısı sürmemiz gerekiyor elbette. Hamurunu hazırlarken ayırmış olduğumuz yumurta sarısını bu şekilde çırpalım ve daha sonrasında bir fırça yardımıyla güzelce poğaçalarımızın her bir yanına sürelim. Bir yumurta sarısı bir tepsiye yetecektir. Dilerseniz iki yumurta sarısı da kullanabilirsiniz. Ben iki yumurta sarısı kullandım. Diğer tepsi için ekstra bir yumurta sarısı daha aldım. Gayet güzel bir şekilde bol bol sürdükten sonra yüz seksen derece fanlı alt üst ayarda ısınmış olan fırına göndereceğim. Dilerseniz üzerine haşhaş, dilerseniz çörek otu veya susam ya da ayçiçeği içi ne isterseniz kullanabilirsiniz. Ben bu şekilde sade olarak hazırladım bu kez. Tamamen yumurta sarısı sürdükten sonra fırınladım. Fırına gönderdikten sonra yüz seksen derecede toplamda kırk dakika kadar pişirdikten sonra nar gibi kızarmış poğaçalarımız mis gibi kokular eşliğinde hazır gördüğünüz gibi.
Fırından aldıktan sonra sizlere tavsiyem ilk sıcaklığı çıkıncaya kadar bir sekiz on dakika kadar üzerini temiz bir bezle örtmeniz olacak. Daha sonrasında yumuşacık sıcak sıcak poğaçalarımızı tüketebiliriz. Şimdiden deneyecek olan herkese afiyet olsun. Videomu beğendiyseniz lütfen kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olarak zil açmayı unutmayın. Başka bir tarifte görüşünceye dek afiyetle kalın.